Merhaba arkadaşlar, Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Yine birlikteyiz, yine sizlerleyim. Ee, çok mutluyum gerçekten yeniden sizlerle olduğum için. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Patatesli bezelye yapacağız. Yine bir tencere yemeği. Seveceğinizi umuyorum, bezelye sevenler için güzel bir tarif. Ee, malzemelerimizden biraz bahsedeyim. Yağımız var. iki üç tane kuru soğanımız var. iki tane falan domatesimiz var. Ee, salçamız var, yarım kaşık. Ee, patatesimiz var, dört beş tane olabilir. Ve bezelyemiz var, böyle bir kase kadar. Kırmızı pul biberimiz var, karabiberimiz var, tuzumuz var. Ee, malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar bezelye yemeğimiz için. Nasıl yapacağız? Biraz ondan e, size bahsetmek istiyorum. E, tencereye yağımızı koyacağız. Tabii bezelyemizi yıkayacağız e, güzelce. E, yağımız e, ısınacak. E, soyup doğradığımız kuru soğanlarımızı yağımızın içine atacağız. E, doğradığımız domateslerimizi yine e, soğanlarımız kavrulurken e, içine atacağız. Biraz kavrulduktan sonra. Sonra e, yarım kaşık salçamızı ekleyeceğiz. E, yıkadığımız, soyduğumuz, yıkadığımız, doğradığımız patateslerimizi içine ekleyeceğiz. Biraz da öyle soteleyeceğiz. Ondan sonra bezelyesini koyacağız. Biraz da bezelyeyle e, soteleyeceğiz. Sıcak su koyuyorum arkadaşlar. Ben sıcak sunun e, daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. E, sıcak suyunu koyuyorum. İşte kırmızı pul biberini, karabiberini, tuzunu da ekliyorsunuz. Daha sonra sıcak suyunu koyuyorsunuz ve pişmeye bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra tabii fokur fokur kaynayacak. Piştiğini zaten anlarsınız. Ondan sonra pişince altını kapatıyorsunuz. Yine her zaman olduğu gibi size yakın planda göstereceğim arkadaşlar. Ee, ve e, bütün aşamalarına şahit olacaksınız ve e, o aşamaları takip ederek e, yemeği yapabilirsiniz. Ondan sonra yemeğimizi servise çıkarabiliriz. Ee, yine güzel bir yemek. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size bezelye yemeği yapacağım.
Ee, bezelye yemeği için öncelikle e, yağımı koydum. Soğanımı doğradım. Şimdi yağla soğanımı soteliyorum. E, tabii malzemelerimde patates var, bezelye var, tuz var, salça var, e, kırmızı pul biberim var, domatesim var. Şimdi onları da göstereceğim. E, birazdan e, bunların üzerine salça ve e, domatesimi de ekleyeceğim. Soğanlarımın üzerine domatesimi de ekledim. Şimdi birlikte soteliyorum. E, salçamı da e, ekleyeceğim. Şimdi e, şöyle yarım kaşık kadar da salça ekleyeceğim. E, arkadaşlar şimdi bunları birlikte soteleyeceğim. Şimdi patateslerimi de ekledim. E, patateslerimle birlikte biraz da soteleyeceğim. Patatesimin üzerine bezelyelerimi de koydum. Kırmızı pul biberimi, karabiberimi, tuzumu koydum. Biraz da böyle e, soteliyorum arkadaşlar. Sonra suyunu ekleyeceğim. Yemeğim kavruldu. Ee, üzerine sıcak su ekledim. Ben sıcak su koyuyorum. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Şimdi pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Pişince yine size gösteririm. Bezelye yemeğim pişti. Altını e, söndürdüm. E, servis tabağında da size e, yemeğimi yine e, göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bezelye yemeğim pişti. Servis tabağına koydum. E, birazdan yiyeceğiz. Umarım siz de denersiniz. E, şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yakın çekimlerde de gördüğünüz gibi yemeğim burada sona erdi arkadaşlar. Çok güzel bir yemek oldu. Lezzetli bir yemek. Ee, ben, benim içime sindi. Ben çok beğendim. Umarım siz de denersiniz. Siz de e, sevdiklerinizle, ailenizle, e, yakın dostlarınızla e, bu güzel yemeği tüketirsiniz. Yine bir yemeğin sonuna geldik. Bir videomuz daha burada e, sona erdi. Videonun sonunda her zaman olduğu gibi beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sizlerle olduğum sürece e, tabii ki her zaman e, daha çok video çekip e, sizlere yemeklerimi tanıtabileceğim. E, şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, beni izlediğiniz için, e, videomu izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bir başka yemekte görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.